Subhanallah. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Hayırlı Ramazanlar. Hayırlı Ramazanlar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Aleyküm. aleyküm selam, hoş geldiniz. Ramazanlarınız mübarek olsun. Hoş bulduk. Ramazanlarınız berek olsun. Hayır Ramazanlar. Olsun. Hayır, Ramazanlar. Sağ, olsun, sağ olsun, olun, sağ olun. İyi misiniz? İyi, sağ olun. Şükür. E, çalıp söylep dursunuz. Öyle öyle. Bek Geziyoruz. güzel. Çok güzel. Allah sağlık versin. İnşallah. Ellerin, kolunların sağlık. Allah bereket versin. Ver gel. şey sağ olun. Tam söyle geldiklerim. Aleyküm selam. Allah razı olsun. Size de hayırlı Ramazanlar. Sağ olun der. hocam, sağ olun. Çalıp durursunuz. Maşallah. Zannederim. Köy edelim. sizden şenleniyor. Allah razı olsun sizden Siz ya. Sizden ya. sağ olun. Siz de sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Buyur Allah hocam. Allah bereket versin. Bereketleri bulun sağ, sağ olun. Ayağınızı sağ olun. Vallahi valla 100 yıldan fazla var diye biliyorum. Benim babamın dedesi. Ben beri biliyoruz çalındığını. Hani biz de devam ettiriyoruz aynı. Bu de o zamandan kalma. Benden önceki çalan ustalardan ben yazdım manileri. Onlar da bizim dedelerimizden yazmışlar. Aynı mani şeklinde devam ediyor. Genelde olmuyor. Kızıcı bölük bu adeti benimsemiş. Yıllardan beri. Hatta böyle unuttuğumuz kişiler oldum bile şey yapıyorlar. Hani niye bizim oraya gelmediğiniz gece unuttuğunuz gibi. Sistem ediyorlar. Evet sistem ediyorlar. Kızıca böyle halka alışmış bu adeti yıllardan beri böyle. Ben Fatma'nın Gülbahçe emekli öğretmeni. Ben bildi bileli var bu gelenek. Babam da aynı şeyi yapardı. Biz de kalkardık böyle illa ki o Ramazan'daki şey sahur vakti çok güzel olurdu. Baş verirdi baba. Böyle davullar çalınır, maniler söylenirdi. Benim de öyle hani aklımda kalanlar da oluyor yani. Var öyle kaç tane. Yüzyıllardan beri devam eden Ramazan geleneklerinde davulcuların yeri çok farklı. Yaklaşık 150-200 yıldan beri bu e, kuşaktan kuşağa devam ediyor. Bu geleneği yaşatan e, rahmetle andığımız davulcularımız var. Ve en son yaşatan arkadaşlarımız da Mehmet Ali ve Aycan İnanç. Onlardan Allah razı olsun. Bu gelenekler manilerle davulcu okşaması diye tabir ettiğimiz bu gelenek insanların gururlarına okşayıcı e, sözlerle Onları sahura kaldırıyor. Ve ne kadar çok okşama yaparlarsa bahşiş onu göre farklı oluyor. Bazen bazı davulcularımız da günün olaylarında mani olarak da süsleyebiliyorlar. Günlük olaylarda manilerle süsleyebiliyorlar. Bizim çocukluğumuzda bunlar devam ederdi. Biz özellikle Ramazan'da sahuru kalkacağız diye canla başla belki uyumazdık. Hatta öyle olurdu ki o evde yaşayan hanenin 10-12 yaşlarında çocuklar olursa onun ismiyle okşama yaparlardı. Parayı ondan alırlardı.